Türkiye'ye gelip gelmeyeceğini bilmediğim bir model ama böyle gördüm, tipi hoşuma gitti. Bir çekmek istedim. İnşallah gelir. En azından geliyorsa da bir e, doküman olsun istedim. S Y M'nin A D X diye bir modeli. Farlar bence çok güzel duruyor. Daha önceden bir S Y M Husky çekmiştik. Ona benziyor açıkçası. Ben beğendim. Ee, burada böyle altın sarısı detaylar var. Bu tarafa geliyorsun mesela. Çekiş kontrol var. Buraya yazmış. Bir de buraya yazmış ama buradaki hoş olmuş. Bak farklı renkli. Farklı bir doku var. Buralarda da yine bunlar metal mi? Yok, plastik ama metal gibi boya yapmışlar. Şurada da yine böyle ee, ne bu? Arça peg galiba. Aynen. Çok güzel olmuş. Arça pegini görebiliyorsun. İşte şuraya S Y M yapmış. Şuraya A D X yazmış. Bunlar hoş olmuş. Şurada şöyle dışına koruma varmış gibi e, duruyor. Burada yine körükler duruyor. Bunlar böyle toz girmesini engelliyor. Hani olay şu, işte scooter'da ne kadar işe yarar orası tartışılır, ne kadar araziye gireceksin ama hani adventure tarzı bir scooter yaptıkları için bunu buraya koymuşlar. Ben Husky videosunda ya bu burada gereksiz demiştim. Bana işte yazmışlardı. Yok onun sen işte, işte işlevini bilmiyorsun falan diye. İşlevini biliyorum ama e, scooter'da ne kadar gerekir? O yüzden ben onu bir eleştirmiştim. Yine aynı eleştirimi burada da tutuyorum ama hani böyle bir şey koymuşlar. Burada duruyor. Şimdi bu teknik özelliklerine bakalım hep beraber. Biraz dalgalanma var, ayarlamaya çalıştım ama ışıktan dolayı ne yazık ki biraz olacak. dokuz nokta üç kilowatt, on bir buçuk Newton metre tork var. Normal yüz yirmi beş C C bir scooter aslında. Yani biraz tarzıyla öne çıkıyor. Biraz diğer taraflarına doğru bakalım şöyle. Sinyaller L E D. Bakalım yakabilecek miyiz? Aynen yanıyor. Güzel bence. Parlak. Bir de arkadakini gö-, görelim. Aynı sinyali buraya da kullanmışlar. Stop. Böyle bir tarzı var. Arkadan bakınca da yakışıklı, güzel duruyor. Şunu bir durduralım. Sele altını bir kontrol edeyim. Oo, bayağı genişmiş bak. İçi oldukça derin. Şurada da yine, e, bir derinlik var. Sanıyorum bir tane full face kaskı rahatlıkla alır gibi. on iki volt var mı? Bakayım şöyle. on iki volt göremedim. O zaman on iki volt nerededir? on iki volt buradadır herhalde. Bakayım şimdi şöyle elimle kontrol ediyorum. Vallahi burada da göremedim. Ha, buradaymış. Bak buraya koymuşlar. Burada bir U S B çıkışımız var. Anahtarsız çalıştırma da var. Bu da güzel bir nokta. Burada da yine böyle bir ekran var. Bunların hepsi X-Adventure'dan sonra oldu.
Güzel ama ben beğendim bak. Şöyle yanlara falan geldiğin zaman da okunuş güzel. Nereden? Şuradan da resetlersin. Çıkış kontrol olmuş falan. Güzel, ben beğendim yani, ekran falan. Hoş duruyor. Dörtlüleri de buradan yakıyorsun. Start stop sistemi de var. İşte baksana. Bence gayet güzel duruyor. Ben beğendim. Hoş bir scooter. Şunu kapatayım. Çıt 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 ötüyor. Selektör tuşunu da buraya koymuşlar. O da burada. Bu da hoş. Selektör tuşunun burada olması da e, güzel olmuş. Şu sele konforuna bir bakayım. Sele biraz sert yapıda. Şurada ufak bir şey kullanmışlar. Karbon fiber kullanmışlar. Burayı kilitlemişler büyük ihtimalle. Bu açılmıyor. Ee, ya da bunu kapatmak lazım ama şimdi anahtarı nerede bilmiyorum. Kapatırız şimdi, bu bir daha açılmaz. Sonra oraya git. Abi bu kapandı mapandı demeyelim. Uğraşmayalım. Ayıp olmasın. Valla oldukça güzel duruyor. Şurada arka tarafta bir hugger var. Bu Givi'nin hugger'ına çok benziyor. Givi'nin, Givi'de çok, buna çok benzeyen model var. Sanki ya Givi'den kopyalamışlar ya da Givi yapıyor buna. Bilmiyorum ama hani uygun maliyetli bir scooter'da Givi'nin gidip direkt aksesuar üretmesi bilmiyorum. Bana biraz e, şey geldi. Hani benzer bir kopya olabilir. Süspansiyon yanda. Bak ortada değil. Yandan vermişler. Hoş bir dokunuş. Hoş bir detay. Bunun buradan böyle geliyor olması güzel. Yani şuna falan çok iyi. Şurası falan çok güzel. Bunlar böyle bayağı hoş duruyor. Şurada da bak yine o altınlı şeyi kullanmışlar. Biz video çekmeye geldik ki başı böyle her zaman olduğu gibi kalınlaş, şey kalabalıklaşır.
הלו. ראית את ה adventure, no adventure של סניאן?
Buraları bu şekilde. Bu ön cam uzayıp kısalmıyor. Bu şekilde sabit kalıyor. Bu adventure tarzı scooter işi oldukça moda oldu. Bence güzel bir scooter. Tip şekil şemaları güzel. Ben bunu binerim. Bununla gezerim. İşte şu anda piyasada ne var? R K S'de var. S H'da var. Bu hacimde bir e, Honda'mız da var ama o Asya pazarında, burada yok ne yazık ki. Keşke buraya da gelse. Çok isteriz. En azından Adventure üç yüz elli gelsin, onu da isteriz. Bu güzelmiş ama ben bunu beğendim abi. Baksana abi. Farlar falan hoş. Güzel ya. Güzel, gerçekten beğendim. Egzozun tasarımını da şuradan şöyle göstereyim size en azından. Egzoz da bu şekilde. Hiç saçma sapan duran bir şey yok. Ya mesela şimdi şuraları hep böyle sarı sarı yaptın ya. Şu egzoz korumasını niye krom yaptın? Onu da belki sarı yapsan güzel olurdu. Veya düz siyah plastik bir şey koysa hani güzel dururdu ama hani o kadar kusur kadı kızında da olur. Çünkü motorda başka krom olan hiçbir şey yok. Yani her şey parlaksa da parlak plastik şeklinde. Bir tek krom o var. O böyle biraz hani ben burada ne arıyorum gibi durmuş. Verebileceğim tek eleştiri bu. Onun dışında vallahi cillop gibi gayet güzel scooter. Disk frenler de gayet büyük duruyor. On numara. Vallahi beğendim.
Siz ne düşünüyorsunuz? Aşağıda yorumlara yazarsanız sevinirim. Fiyat bilgisini buraya yazmamışlar. O yüzden hani şu fiyat olur, bu fiyat olur bir şey diyemiyorum. Umarız ki Türkiye'ye gelir. Türkiye'de de marketini, alıcısını bulur diye düşünüyorum. Ee, aşağıda ne düşündüğünüzü yazarsanız çok sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.
Bu video sizlere içerik sağlayıcılar için özel olarak üretilmiş, renkleri doğru gösteren M S I Creator M on altı laptop sayesinde EICMA'dan en hızlı şekilde ulaştırıldı. Destekleri için M S I Türkiye'ye teşekkürler.
Come on, come follow me. Trust me, listen to me. This is.